Adım Ergün, soyadım Gültekin. Kızım dükkana geldi, düğün var, düğüne gidecektik. Hamdi abiyle beraber. Geldik şuraya. Hamdi abi orada durdu, ben buradan içeri girdim. Geldim buraya, baktım oturaklar ıslak. Dedim burada oturalım, kızım kendine eğlensin biraz. Ee, dikkatimi bir şişe vardı burada, büyük bir şişe vardı. Şu an yok ama götürmüşler büyük ihtimal. Şişe yerinde yok. Sonra geldim baktım poşet burada. Herhalde çöp zannettim. Şöyle eleyince ağır olunca şöyle yaptım, baktım kağıt var. Para. Ee, açtım şöyle korkarak açtım. Dedim ne olur ne olmaz çünkü. Baktım içinde para var. Hemen Hamdi abiyi çağırdım. Hamdi abiye söyledim. O da dedi ki gazetecileri çağıralım, söyleyelim. Gazetecilerin eşliğinde polise teslim edelim. Ee, olay bundan ibaret.
Ne iş yapıyordunuz abi?
Hamdi abinin yanında çalışıyorum. Bir de Ergün Market var, orada çalışıyorum. Ara sıra yevmiye olarak. Ee, ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama büyük bir para. Belli çünkü. Ee, belki adam evini satmıştır, arabasını satmıştır, ihtiyaç sahibidir. Biz de insanız, insanlık görevimizi yapıp teslim etmek istiyoruz. Şu parayı hak alındı, size teslim et.
Şöyle yapayım. Tamam. Şöyle aldım.
İçinden